Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Allah şükür.
Konser var, gel gel.
Yok.
Ama Bobby de gelsin. Ne oldu Kote, ne oldu? Reklamını yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir konser vereceğim size. Bobby!
Şuralarda
İyi be. Başlıyorum. Güzel bir
ama içeri
Alayım o bir dakika.
Hemen seveyim gitme. Ne oldu? Sevdam doğruldu. Artık yeniden güzel var. Arkadaşlar Borolo'nun şeyi de. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu şeyde yeni ejderhalar var. Haberiniz olsun. Bazıları uçmuyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar şunu binerken baklı olabilir. Hani neyse arkadaşlar. Burada şey arı gibi sokanlar var. Bir şurayı ya kalkan takmış. Neyse burada arı gibi sokanlar var. Arı gibi sokanlar var. Şuna binemiyor sanırım. Neyse şu kedinin öfkesini dökelim. Yollarına gülmesi nerede?
Burada köftem var. Ben köfte seviyorum ya. Çok akıllı ya. Neden uçmuyor? Arkadaşlar kaldım burada. Neyse. Birazcık ne yapalım arkadaşlar? Bunu koyalım. Arkadaşlar bu modu nasıl yükleyeceğiz diye göstereceğim. Google'dan yapıyoruz. Arkadaşlar bunlar kendiliğinden evcilleştiriyor. Haberiniz olsun, takip etmesi de. Arkadaşlar işte şunu hatırlarsınız. Şey bu. Neyse arkadaşlar. Buradan biliyoruz. Gemime gidelim o zaman. Oha. Burada şey varmış. Aa ben korktum doğru. Arkadaşlar bir de bunlar hayatta kalmada evcilleştirebiliyoruz. Bir gün ölmedim hiç. Neyse. Evimi göstereceğim. Evim çok küçük arkadaşlar. Öyle istedim. Burada kitaplar var. Yatağım var. Neyse. Arkadaşlar o zaman kuruluşuna geçelim. Bu seri devamı gelecek, merak etmeyin. Yani şimdi arkadaşlar Google'a giriyoruz. Buraya ne yazıyoruz biliyor musun? Bunu yazıyoruz. Burada alta girdiğimizde buna tıklıyoruz. Burada bu çıkacak arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Orada Arkadaşlar buna tıklıyoruz. İndire basıyoruz. 9 7 6 5 Rus. Neden böyle oldu anlamadım. İndire basıyoruz. Buradan zaten launcher'a gidip buna değil de bak burada çıkacak. Ona tıklayıp hemen Minecraft'a tıklayıp oynayabilirsiniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.